Ateş nereye?
Mama.
Mama mı? Tantuniyi buraya da getiriyorlar biliyorsun herhalde.
Aynı zamanda bir vakayı takip ediyorum. Tıbbi.
Hı.
Üzgünüm olanlar için.
Konuşmasak daha iyi. Keskin bir acı hissedebilirsin. Akciğerinden bir parça alacağım şu an.
Otel odamda ne arıyordunuz?
Kullandığın ilaçları, daha doğrusu maddeleri. Amfetamin kullandığını düşünüyorduk ama kırık ampullerden berilyuma maruz kalma olasılığın yüksek, birkaç saat içinde belli olur sonuçlar.
Yani ne ilaç kullandığımı merak ediyorsanız şuradaki sırt çantamın ön gözünde.
Onları hastaneye mi getirdin? Ya niye söylemiyorsun o zaman? Gidip deli gibi aramazdık otel odanı.
Sormadınız ki. Hem ben zaten size madde kullandığımı söylemiştim. Bana otel odamı aramak zorunda kaldığın için falan değil, suratına öksürdüğüm için kızgınsın.
O bir kazaydı.
Bana iyi davranmak zorunda değilsin. Kız, bağır, öfkelen. Ben sana H I V bulaştırmış olabilirim. Ben tek bir aptal iğne yüzünden kaptım bu hastalığı. Bir partide. Kafam da gayet güzeldi. Keyfim yerindeydi. Bütün gün birlikte çalıştığımız kızlardan biri uzattı iğneyi. Ben de belki kızı düşürürüm diye hayır demedim. Kendi kendime bulaştırdım hastalığı. Hepsi benim suçum.
Yüzüme öksürmen senin hatan değildi. Hemşireyi yollayacağım şimdi.
Merhaba.
Merhaba.
Ee, ben de tam seninle bakmıştım. Ee, odasında göremedim.
Ay Selin eve gitti. E ben buraya gelirken alarm şirketi aradı. O da bakmaya gitti mecburen. Yani benim fizik tedavi randevum olduğu için.
Anladım. Ee, umarım ciddi bir şey yoktur.
E yok sanmıyorum. E daha önce de olmuştu. Yani rüzgardan ya da bahçedeki kediler yüzünden oluyor. Ama tabii kontrol etmekte fayda var.
E tabii.
E, o ben çıkayım artık. E, trafiğe kalmadan eve yetişirim belki.
Tamam.
İyi günler.
İyi günler.
Ateş, evime zorla mı girdin?
Zorla girmek zorunda kaldım. Kapıyı açacak kimse yoktu. Metin evde değilmiş.
Evet, çünkü fizik tedavide.
Bugün de mi vardı fizik tedavi? Nasıl gidiyor?
Ne oldu, her yere ilaçlı peynir koymuştuk. Ne oldu o peynirlere?
İlaçlı peynirleri toplamak zorunda kaldım James Dean yemeden. James Dean fareniz. İsim verdim ona. Boynunu eğiyor James. Yani eğilmiş boynu. Ya enfeksiyon var ya beyin sapı tümörü. Hangi nöroloğa sorarsan sor söyler.
Fareyi, e, yani James Dean'i tedavi etmeyi değil de öldürmeye çalıştığımızı zannediyordum.
Öldüremeyiz. Bu vücudundaki enfeksiyona sebep olan şey her neyse sizde de olabilir. Koklasana. İdrar gibi kokuyor değil mi?
Ney?
Sizin brokolileri kimin götürdüğü belli oldu. Evet, şimdi şu antibiyotikleri alıyorsun. Köşe bucak evin her yerine koyuyorsun. James iyileşmezse tümör var demektir.
Hı. Sonra ne yapacağız? Kemoterapiye mi başlayacağız?
Saçsız James Dean. Olur mu öyle şey?
Alo. Metin, e, geldim, evdeyim ben şimdi. Yok yok Metin, geldim. Merak edilecek bir şey yok. Herhalde cam açılmış. Rüzgardan falan olsa gerek. Hı hı. Tamam, akşam görüşürüz.
Göğsüm ağrıyor.
Kalp atışı yüzü artıyor. Alerjik bir reaksiyon olabilir.
Boyun damarları belirgin. Predikardiyal efüzyon. Hırıltısı yok.
Ee, akciğerindeki yırtık tekrarlamış olmalı.
İlker, duyuyor musun beni?
Nefes alamıyorum.
Kalbinin etrafında kanama var. Kanı boşalttığımızda daha iyi hissedeceksin.
Ölürsem babama
Ölmeyeceksin.
üzgün olduğumu söyle.
Kanama yok.
Sponge. Bunun ancak bir sebep olabilir. Kalpte bir tümör.
İlker'in kalbinde bir, akciğerlerinde birden fazla küçük kitle var.
Yani kalbi tümör yüzünden büyümüş. Kullandığı H I V ilaçları yüzünden değil.
Sen iyi misin?
İyi iyi, bir şey yok. Bu soruyu duymaktan sıkıldı artık. Akciğerinde ve kalbinde kitleler. Ne tür bir kanserle karşı karşıyayız acaba?
Kanser olmayabilir.
Bence teşekkürler. Bence klasik Hodgkin dışı lenfoma. H I V pozitif bir hastada primer kalp...
Sarkoidoz olabilir.
Yok. Akciğer biyopsisinde bununla ilgili bir bulgu yok.
Lenfoma ölüm demek. Sarkoidozsa tedavi edilebilir.
Evet, kulak enfeksiyonu da tedavi edilebilir. Ama hastamızda kulak enfeksiyonu yok.
Kvaim-Silsbach testi yapmak istiyorum.
Bunun için İpek Hoca'nın ne kadar fazla kağıt imzalatması gerekiyor biliyorsun herhalde, değil mi? Bayağı da bir zaman alır. Peki tamam. Yapın. Ee, ne diyor babişko? Aradın değil mi? Kesin aradın. Babama üzgün olduğumu söyleyin. Tam adamına söyledi. Anında aramışsındır. Geliyor mu? Gelmiyor mu?
Aradım ama gelmiyor.
İyi. O zaman bir Türk filmiyle karşı karşıya değiliz. Babası oğlunu görmek istemiyor, oğlu babasını görmek istemiyor. Onları bir arada görmek isteyen tek kişi sensin.
Hayır. İlker kendisi söyledi. Eğer ölürsem babama...
Ölmek üzere olduğunu düşünüyordu çünkü. Ölmek üzere olan insanlar da yalan söylerler. Keşke şöyle yapsaydım, keşke böyle yapsaydım. Keşke daha iyi bir insan olsaydım. Keşke insanlara daha fazla yardım etseydim. Keşke kedilere daha fazla mama dağıtsaydım. Keşke de keşke, keşke de keşke. Eğer bir şeyi gerçekten yapmak istiyorsan onu yaparsın. Yapmak için son nefesini beklemezsin.
Siz öleceğinizi sandığınızda ne düşündünüz?
Sizin keşkeniz neydi?
Gerçi babası onu evden kovmuştu. Bizim hastamızın özür dileyecek neyi olabilir ki?
Herkesin pişmanlıkları vardır.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.